Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda normalde yaptığımdan biraz daha değişik bir konseptle karşınızda olacağım. Ve bugün bu kiti deneyeceğiz. Şimdi bu kitin adı güzellik maskeleri. Ama içinde iki tane maske var.
Yani çoğul.
Yaptığınız, kendiniz yapıyorsunuz. Bilim ve oyundan, oyun markasından, o markadan. Ve şimdi bunu açacağız, deneyeceğim ve bakacağız iyi bir ürün mü, size önerir miyim? Şimdi açalım ve deneyelim. Bu sırada yaptığım maskeleri de deneyeceğim. Şimdi ise içinde aslında o kadar da fazla şey olduğunu söyleyemem. Böyle bu kadar büyük duruyor kutu. Bu kadar zaten büyük. Ama o kadar da fazla şey olduğunu söyleyemem. Size hemen göstereyim. Şu şekilde. <laughs> Böyle. Burada kavanozlar falan var. Burada da kullanacağımız maskeleri yapmak için ürünler var. Şurada maske var. Ve burada da yapım yapmak için kavanoz var.
Kavanoz var.
Şuradaki de ayna. İlk önce kutu içeriğinde bahsettikleri karton masası, karton makyaj masası. Şöyle bir şey işte. Şurada şeyleri koydukları. İlk onu yapalım bence. Şimdi bu böyle şey yapmışlar, kesmişler. O yüzden bu hemen bu şekilde kolayca çıkıyor. Tamamdır. Rafımız hazır. Şimdi de bu aynayı şuraya şu şekilde yapıştırıyoruz. Sanırım bu iki taraflı bant var arkasında. Bakın. Yapışkan. Bunu hemen takıyorum. Güzel oldu. Şimdi şu kutuda da yaptıkları gibi ben böyle verdikleri şeyleri dizeceğim. Size hemen söyleyeceğim bunun içinde neler olduğunu. Kremmiş maskemiz için, krem bazıymış. Ve bu şekilde plastik bir kapta. Ve bu setle ilgili sevmediğim şey ise tabii ki de kullanım kılavuzu Türkçe ama bu ürünlerin isminde Türkçe yazmıyor. O özelliğini pek sevmedim. Yani İngilizce yazıyor. İngilizce biliyorsanız iyi ama bilmiyorsanız.
Burada iki renkte kilimiz var maskemiz için. Biri yeşil, biri de pembe. Ama yeşil daha fazla pembeden. Su var. Yani gerçek su değil de su bazı var maskeniz için. Bunu da şu şekilde koyayım. O büyük ihtimalle daha böyle daha kolay yüzünüze yayılsın diye. Burada da pamuk şeker aroması var burada da. Şunu da buraya koydum. Şimdi de bu ekipmanlarımızı bence bir açayım, bir bakalım bir nasıl bir şeymiş, neymiş, ne nesiymiş. Şimdi burada ölçen kap var. Bu da burada. Bu da kreminizi koymak için kap. Aynen şu şekilde kremin oldu ama kendiniz yaptığınız kremi buna koyuyorsunuz. Yüz maskesini daha doğrusu. Ondan sonra burada herhalde karıştırmak için şeyler var. Ve son olarak da bu şey. Maske bunlar. Sıkıştırılmış maske. Bunu suya koyduğunuzda açılıyor. Kılavuzdaki söylenenleri okuyup geliyorum. İlk önce içinde neler olduğunu söylüyor. Sonra bakın böyle giriş diyor burada. Burada işte maskelerin herhalde büyük ihtimalle neyle ilgili olduğunu söylüyor. Ben şu anda bunu okumayacağım. <laughs> Çünkü sadece giriş diyor ve bir şey dediğini sanmıyorum. Hemen bir göz gezdireyim. Ne olur olmaz, ölmeyelim sonra. Burada da kil maskesi, kil nedir? Ve öbür sayfada da evet, kil nedir? Alakasız değil de bilgilendirme. Biz ama maske yapımına bence atlayalım. Şimdi diyor ki maskelerini yap. Bu kılavuz seninle güzellik maskesi. Tamam. Burada iki çeşit maske yapacağız. Biri kil maskesi, krem bazlı, öbürü de dokunmasız kumaştan maske. O da bunu bahsediyor. O da sıvı baz. İlk önce kil maskesini yapmakla başlayalım. Maske için krem bazlı, kil ve pamuk şeker parfüm bazı. Bunları istiyor. Kendi yüzüne maskeni oluşturmak için şu adımları uygula. Ay, okuyamıyorum. Eyvahlar olsun.
Şimdi kil maskemizi yapmaya başlayalım. Diyor ki bundan 4 spatula kaşık. Spatulayı kullanarak maske için 4 kaşık krem bazı çıkar ve setle verilen küçük boy kaba koy. Küçük boy kabımız bu ve bahsettiği krem de bu. Şimdi kaşık diyor. Kaşığımız, tek verilen kaşık bu. Açıyorum. Şey koymuşlar. Önleme şeyi. Geldim hemen şurayı çıkarayım, keseyim. Şimdi ilk önce başlayalım. Bunun kokusu neye benziyor bakalım. Oynadığımız killer olur ya, böyle şekil verirsiniz, yaparsınız, sonra da şekil alır. Onun gibi bir kokusu var. Aynen kil gibi kokuyor. Kil maskesi. Arkadaşlar şu ana kadarki yorumumu yapayım bir hemen. Şimdi verdiği ölçek bana birazcık az gibi geldi. Çünkü yani bunu bir de şey diyor. Arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz diyor ama bunun ölçeğini tam olarak vermemiş. Kaç kişi için ne kadar ne. Yani biraz daha detaylı anlatabilirmiş tüm seviyeleri, şeyleri. Şimdi ben birazcık dolu dolu kaşık koydum. Çünkü gördüğünüz gibi bu zaten bir milimetre bile değil bence. Neyse, gördüğünüz gibi şöyle az bir şeycik var içinde. Bu da dolu aslında. Kapağı, hemen kapağını kapatıyorum ve rafımıza kaldırıyorum. Şimdi ikinci şeyimiz ise bir spatula kil ekle. Pembe ya da yeşil kil çeşitleri arasında çok hoşuna gideni seç. Karıştır. Şimdi pembe fanıyım. Ama yeşil de güzel duruyor şimdi. Yani ben pembe kili denemek istiyorum şu anda. Ve yeşil kilimizi şuraya kaldırıyorum. Belki bir dahakine kullanılır. Şimdi ne diyor? Bir spatula ekle. Spatula dediği de bu. Her defasında spatula diyor. Bu sırada resimlerden mi yapıyorum, merak etmeyin. Bunu açtım. Arkadaşlar şimdi bir tane spatula koyun diyordu. Değil mi? Evet, bir spatula kil koyun diyor. Arkadaşlar rengini tam da pembe diyemem ama biraz daha turuncumsu bir renge sahip. Ama genellikle rengini beğendim diyebiliriz.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bence burada söylemeliler, bence bununla karıştırın demeliler. Çünkü bu kaşık olduğu için içine doluyor. O yüzden şimdi bununla karıştırmaya başlayacağım. Ki hem daha kolay olsun. İşte şunu sevmiyorum. Gördüğünüz gibi şu köşelerde bir çıkıntı olduğu için, o köşelerde çıkıntı olduğu için orada kalıyor. Çok sinir. Arkadaşlar bu iş tamamdır. Karıştırdık. Masaya sürmeyeyim. Karıştırdık. Şimdi ne diyor? Karışımını zenginleştirmek için 5 damla pamuk şeker parfümü bazı ekle. Tekrar karıştır. Oh, karıştırmalarımız. Şimdi arkadaşlar buradan pamuk şeker bazımızı alıyorum. Yine bunun içinde şey var mıymış? Hemen bakıyorum. Ha, pamuk şeker gibi kokuyor. 5 damla ekliyorum. 5 damla pamuk şeker bazımızı da eklemiş bulunuyorum. Şimdi gene karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu defa gene bununla karıştırmaya başlayacağım. Yani verdikleri içindeki bu kadar gibi bir şey. Hemen bunu da parmağımla güzel lop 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 sıyırıyorum. Lop lop lop. Lop bocuk. Neyse, karıştırdık. Ne istiyorsun? İsterseniz cildin üzerine daha kolay şekilde yayılabilmesi için birkaç damla demineralize su ekleyebilirsiniz. Demineralize araştıracağım. Hiçbir fikrim yok neyin nesi olduğuyla ilgili. Saf su demekmiş. O ne? Ben bilmiyorum. Demineralizasyon, tamam. Onun anlamı su içeriksiz minerallerin, yani katyon ve anyon. Hiç onlara bence biz karışmayalım. Çok daha karışık olacağını biliyorum baştan. Başka ne diyor? Maskenin olduğu küçük kaba bir çıkartma ekle. Setle birlikte verilmez. Şimdi ne diyor? Şimdi güzellik tedavisini uygulamanın zamanı geldi. Maskeyi temiz ve kuru yüze uygula ve göz ve ağızla temas etmesini kaçın. %10-15 dakika beklet.
İşte düzenli tutmak için bunu kullanın diyor. Yani bundaki aynayı kullanın diyor da bu ayna çok bulanık. Ben yüzümü bile göremiyorum. O yüzden bilgisayarımdaki kamerayı kullanacağım. Bilgisayarım. Şimdi parmağımızla mı uyguluyoruz bunu? Herhalde. Çünkü saçımı toplayayım. Bunda bu şeyle ilgili sevmediğim bir özellik kılavuzla ilgili hiç detay vermiyor. Yani biraz daha ekstra detay verebilirmiş. Ama genel olarak yine anlatıyor ne amacınız olduğunu. Saçım çok şey oldu. Parmağımı kullanıyorum herhalde. Gözümüze ve ağzımıza gelmemeli. Yoksa gözleri tahriş edebiliyormuş. Ondan korktum ben. Hadi bakalım. Sürüyorum arkadaşlar. 10-15 dakika mı nasıl tutacağım buradan? Bakalım saat kaç? Tamam. Sürüyorum. Oh, buz gibi. Yayıyorum bunu. Bakalım bu maske yetecek mi tüm yüzüme bir kişiye? Maskemiz iyi çıkarmaya gideceğim ve sizi de benimle getireceğim. Aa! Şimdi birazcık ön yargılı davranmış olma ihtimalim var. Bu iki kişiye yeter de artabilir de. Ama işte 4 kişiye falan yetmez o. Neyse. Sizinle birkaç dakika, 10-15 dakika sonra görüşürüz. Süremiz geldi. Şimdi sizi de benimle götürüyorum. Merhaba. Şimdi 15-10 dakikamız doldu. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve bundan kurtulacağım ve sonucu söyleyeceğim. Boom. Şimdi arkadaşlar <coughs> öldüm. Yüzüm ne olmuş? Yüzümü arındırdım, güzel güzel yıkadım. Maskeyi dikkatlice çıkar diyor. Biz yıkadık. Ama çıkmazdı ki böyle yapacağım ki.
Aa. Şimdi bu maskemiz bitti. Öbür maskemiz ise dokumasız kumaştan maske olacak. Şimdi talimatlar. Başlayalım. Dereceli deney kabına maske için yaklaşık 7 ml sıvı baz. Aa işte burada söylüyor. 20 mililitre demirlerinize su ekleyip karıştır. Herhalde işte normal su diyor yani. Anlayamadım ki. Burada öyle bir şey vermemiş ki. Bu sıvı baz. Ama demirlerinize su. Yani bakın. Şöyle bir resim vermiş. Ben herhalde normal su koyacağım artık. Zehirlenmeyiz, ölmeyiz sudan. Temiz su koyayım. Alalım bakalım birinci şeyimizi. Şimdi. O. Kolonya gibi kokuyor. Neyse. Bir de üçü. Hadi inşallah yapalım bir de üçünü. Nerede? Ah elim. Ne kadar dedik? Şuraya kadar. Oldu tamam. Hatta biraz daha fazla mı oldu? Bana mı öyle geliyor? 20 mililitre demineralize su. Ama biz ne yapalım? Şimdi herhalde bu olmuştur yani. Diyecek bir sözüm yok. Başka ne diyor? Karışımınızı zenginleştirmek için 10 damla pamuk şeker parfüm bazı. Size hemen göstereyim. Normal su gibi duruyor ama. Lan, dökülecek de. Tamam. Karıştırdık. Daha ne? Aa, geliyor. Bunu yapıyoruz. Dereceli deney kabına bir adet sıkıştırılmış maske katı daldır. Maske sıvı bazı büyük kısmını emip şişene dek bırak. Neyse koyuyorum içine. Oo. Aa, şişiyor, görüyor musunuz? Tabii benim açımdan çok daha güzel duruyor ama. Suyu çok iyi bu hızla emiyor. Ama ne kadar şişmesi gerekiyor ki acaba? Bakın daha da emiyor. Ben bırakayım bunu birkaç dakika. Bu tüm şeyi emecek gibi duruyor.
Arkadaşlar buna ne olmuş? 2 dakika altı üstü gittim. Aa! Evrim geçirmiş maske. Bu ne? Oo! Neyse, maskemizi çıkarıyorum. Sıkın falan demiyordu. Açıyorum maskeyi dikkatlice ne? Öyle diyordu. Bunu hemen kendi alanımda yapayım. İnanılmaz. Hayatımda bu sırada arkadaşlar hiç maske yapmadım. İlk maskem. Bazı yerleri bu duruma rağmen birazcık kuru kalmış ama gene de aldırmayacağım çünkü talimatlar onu söylemiyor. Bununla ilgili epey bir heyecanlanmıştım. Ama şu anda girmek istiyorum ama giremiyorum. Kanalımda beni böyle de görmek varmış ya arkadaşlar. Aa, deliyim. Bu maske sanki bana biraz büyük geldi. Kalıp olarak yani. Bunu da kapatayım ki sakarım, dökmeyeyim. Kendin yap maske yöntemini aslında sevdim. Hem yaparken eğleniyorsunuz. Yüzünüze ne kadar katkısının olduğunu tam olarak bilmiyorum ama yani bir şey yapıyordur mutlaka yüzünüze. Bunu zaten göreceğiz. Birkaç gün sonra belki yorumlamamı yaparım. Yüzümde bir şey oldu mu ki olmayacağını biliyorum gibi. Ama ah, maske durmuyor. Yani bu oluyor. Artık saat kaç? Çıkarma vaktim geldi mi? Daha 6 dakikam var. Of. 7 hatta. Ah! Maskem! Tam zamanı. Zamanı. Ne diyor? Maskeyi dikkatlice çıkar yüzünden. Yıkamak için olan bir şey gibi. Neyse, dikkatlice çıkar. Yüzünü ıslak, ılık suyla hafif yıka ve hafifçe bastırarak havluyla kurula. İlginç bir deney olduğunu söyleyebilirim. Yani maskemiz elinizi silmek için bir şey gibi böyle duruyor. Ama yüzüme olmadı. <laughs> Gördünüz, düşüyor, oluyor. Ama şimdi Başka aşama yok aslında. Ve bu tüm yapılanlar da bu kadar. Ama bu arkada buzdolabından gelen fikirler diye bir başka bölme var. Şimdi burada şey diyor. Kendi maskenizi yaratabiliyorsunuz ve yapabiliyorsunuz. Belki ilerideki videolardan birinde sadece buna yönelik bir tane, bu sayfaya yönelik bir tane video yapabilirim. Sözünü asla vermiyorum. Çünkü birazcık saçma olabilir. Bu setle giden bir şey bu ama bilemiyorum. Genel olarak öğrenmeli ayağında durmayı. Genel olarak güzel bir eğlenceydi vallahi. Gerçekten bir eğlence oldu bu bana da. Yani şuradaki, buralardaki böyle tozları falan vermiyorlar. Bu sırf dekorasyon için buradaki. Mesela böyle büyük şey koyun diyorlar. Bunda oluyor. Ve şu burada da görüyorsunuz krem var aslında yüzünde. Ama sanki bundan çıkardığında böyle kalmış gibi gösteriyor. Onu çok sevmedim ve bu kadar da yoğun asla ama asla ama asla durmuyor. Yani sevdim ama. Önerir miyim almanızı? Eğer böyle eğleneceksiniz benim yaptığım gibi ve zaten bu eğlence için yanınızda kesinlikle biri olsun, böyle arkadaşınız olur, anneniz olur, babanız olur ki eğlenin bu setle. Ama ben genel olarak çok eğlendim. Bununla da eğlendim. Ama bu kil maskesine öf, o dokusu böyle ha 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 ha. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam, öyle bitirmeyeyim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.